Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde varlıkları çeşitli yönlerden niteleyen sözcükleri ele alacağız. Bu sözcüklere sıfat ya da önat da diyoruz. Varlıkların özelliklerini renk, biçim, şekil, sayı, sıra, durum ve işaret yoluyla belirten kelimeler önat ya da sıfattır. Önatlar yani sıfatlar diğer ismiyle varlıkların adlarından önce gelir. Bir sözcük ancak bir ismin önüne gelir ve o ismi belirtirse sıfat olur. Yani o sözcüğün sıfat olabilmesi için sevgili öğrenciler isimden önce kullanılmış olması gerekiyor. Eğer isimden önce kullanılmazsa o da zaten isim olarak kullanılmış olur. Yani sıfat olabilmesi için isimden önce kullanılması gerekir. Adı üstünde ön ad, adın önünde ön ad diye belirtebiliriz. Genelde varlıklar çeşitli yönleri niteleyen sıfatları ilk önce ele alacağız. Ancak bir de belirtme sıfatları var. Belirtme sıfatları, işaret sıfatları, sayı sıfatları, belgisiz sıfatlar ya da soru sıfatları olarak da ayrışabilir. Ama biz isimleri çeşitli özellikleriyle biçimini, durumunu, rengini, kısacası nasıl olduğunu belirten sıfatları ilk başta ele alabiliriz. Cümledeki sıfatların sevgili öğrenciler yerini bulabilmek için ve sıfatları bulabilmek için cümleye nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, kaçar gibi soruları sorarız. Bu soruların cevabı bize ön adları bulmamıza yardımcı olur. Yani sıfatları bulmamıza yardımcı olur. Değişik örnekler üzerinde sıfatları yani ön adları, diğer bir adıyla varlıklar niteleyen kelimeleri, sözcükleri bulmaya devam edelim sevgili öğrenciler. Eski ev, yeni ayakkabı. Buradaki sıfat eski, bu sıfat ev isim, yeni ayakkabı da yeni sıfat, ayakkabı isim. Yani eski ve yeni durum belirten bir sıfattır. Yuvarlak masa, uzun yol. Yuvarlak sıfat, masa isim.
Uzun yolda uzun sıfat, yol isim. Burada yuvarlak ve uzun sıfatları biçim ve şekil belirten sıfatlardır. Yeşil ev, kırmızı kalem. Buradaki yeşil ve kırmızı sıfattır çünkü isimlerden önce kullanılmıştır. Ve bunlar da renk bildiren sıfatlardır sevgili öğrenciler. İsmail Usta, Doktor Umut. Bakın, bunlar da ünvan bildiren sıfatlardır. İki çocuk ya da yarım elma. Buradaki iki ve yarım isimden önce kullanıldığı için sayı belirten sıfatlardır. O ev, şu ev, bu ev. Buradaki o, şu ve bu varlığı işaret ettiği için işaret sıfatıdır sevgili öğrenciler. Hangi ev, nasıl ev? Bunlar ise soru sıfatlarıdır. İsimden önce kullanılmıştır. Soru ifadeleri vardır. O yüzden bunlar soru sıfatlarıdır. Birkaç ev, bazı evler, bütün evler, birkaç ev gibi. Bunlar da belli belirsiz isimleri belirttiği için belirsiz sıfatlar diyebiliriz sevgili öğrenciler. Hasta çocuk. Hasta sözcüğü sıfat olan sözcüktür. Çocuğun durumunu belirtmiştir. Çocuk isim, hasta sıfattır. Ve durum bildiren bir sıfattır sevgili öğrenciler. Yuvarlak tabak. Buradaki yuvarlak sıfattır. Tabak isimdir. Tabağın biçimini belirtmiştir. Mavi atkıdaki mavi sıfattır. Atkı isimdir. Bu da atkının rengini belirtmiştir. 4 sandalye. Burada 4 sıfattır ve sandalyenin sayısını belirtmiştir. Şimdi değişik örneklerle devam edelim sevgili öğrenciler. Bize verilen kelimelere uygun sıfatlar ekleyelim. Kalem nasıl kalem olabilir? Nasıl kalem olabilir? Yazalım örneklerimizi. Mesela sayı belirtsin. Sayı belirtsin. 2 kalem. Durum belirtsin. Kırık kalem. Biçim belirtsin. Köşeli kalem olsun. Başka? Renk belirtsin bir de mavi kalem olsun. Gördüğünüz gibi 4 şekilde ismin önüne sıfat ekleyebiliriz. Eve 4 tane sıfat ekleyelim. Önce sayı sıfatı olsun. 3 ev. Durum belirtelim. Eski ev olsun.
Şekil belirtelim. Nasıl olsun? Yüksek. Yüksek ev olsun. Renk belirtelim. Sarı ev olsun. Şimdi kavun. Kavuna önce sayı belirtelim kavun için. Bir kavun ya da şekil belirtelim. Durum belirtelim pardon. Olgun kavun diyelim. Şekil belirtelim. Yuvarlak kavun diyelim. Ve renk belirtelim. Ne diyelim? Sarı ya da kırmızı kavun ya da yeşil kavun diye belirtebiliriz. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi sıfat ve önatlar konusunda başka örnekler yapalım. Mesela şimdi de elimizde sarı, kısa, çirkin, uzun, ekşi, sağlam, üç, geniş, çürük, yuvarlak, bozuk ve parlak gibi ya da burada bunları bu sıfatlardan sonra isim kullanacağız. Zaten isim kullanmazsak bunlar sıfat olarak değil isim olarak devam ederler. Bunları sıfat haline getirebilmek için sıfatlardan sonra mutlaka bir isim olmalıdır. Sarı, sarı elma. Şimdi sarı sıfat oldu sevgili öğrenciler. Çünkü isim kullandık artık. İsimden önce yer aldı. Kısa film, kısa film. Çirkin ördek. Uzun etek. Ekşi elma. Sağlam, sağlam ayakkabı diyelim. 3 geyik. Geniş oda. Çürük, çürük kavun. Yuvarlak masa. Bozuk para. Parlak, parlak elbise diyelim. Gördüğünüz gibi şimdi bunlar sıfat oldu. Çünkü kendisinden isimden önce kullanıldığı için. Buradaki örneklerde de bu sefer değişik isimler verilmiş, önlerine sıfat ekleyeceğiz. Yemek. İstediğimiz sıfatı ekleyebiliriz. Renk belirtir, durum belirtir, şekil belirtir, soru belirtir, işaret belirtir. İstediğimiz sıfat ekleyebiliriz. Yapalım. Yemek, tatlı yemek olsun. Pide, uzun pide olsun. Soğan, acı. Soğan, deniz.
Derin deniz olabilir. Kek, tatlı kek. Sokak, çıkmaz sokak. Kedi, hırçın kedi. Çocuk, yaramaz çocuk gibi örnekler getirebiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi örneklerimizi çeşitlendirelim. Şimdi verilen sıfatların sevgili öğrenciler varlığın hangi özelliğini belirttiğini yazacağız. 3 maymun. Burada sıfatımız 3. Ne belirtiyor? Bu sıfat sayı belirtiyor. Bozuk süt. Buradaki sıfatımız bozuk. Ne belirtiyor? Durum belirtiyor. Susamlı simit. Bakın ne belirtiyor susamlı? Durum belirtiyor. 2 kardeş. Ne belirtiyor bu sıfat? 2 sayısı sayı belirtiyor. Kare, ayna, şekil ve biçim belirtiyor. Beyaz peynir, renk belirten bir sıfat kullanılmıştır. Çürük elma, durum belirtiyor. Pembe şapka, renk bildiren bir sıfat kullanılmıştır sevgili öğrenciler. Mavi etekte sıfat mavidir ve renk belirtir. Tatlı kurabiyede sıfat tatlıdır ve durumunu belirtir. Yuvarlak masada sıfat yuvarlaktır, şekil ve biçim belirtir. Üçüncü çocukta sayı ve sıra belirtir ya da sıra da diyebiliriz, belirten bir sıfattır. Bozuk saat durum belirtir. Küçük bulut durum belirtir. Mavi gökyüzü, mavi gökyüzü neyi belirtiyor sevgili öğrenciler? Renk belirten bir sıfattır. Islak çamaşırsa durum bildiren bir sıfatı belirtir. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.